Belirli bir saat var mı komiserim?
Vallahi yok. İşte sabahtan akşama kadar bakacağız.
Sabaha kadar sürer ama. Müzenin önünde 3 tane kamera var.
Senin başka işin mi var yoksa?
Ha, o anlamda demedim. Yani geç olmasın.
Tamam, o zaman öğleden sonra akşamüstü falan o saatlere bakalım. Yani sabahın köründe kim gidecek zaten?
Turistler.
Bu da Adana'dan geliyor olabilir.
Yani yerli turistler.
Ya ne bileyim ben nereden turistler işte bak.
Komiserim, Adana Emniyetinden bilgi geldi. Kızın kimliğini tesis etmişler.
Hangi kız ya? Vesikalıktan gönderdiğimiz mi?
Yok komiserim. Vesikalıkla birlikte kurbanın fotoğrafını da göndermiştik. Önce vesikalıktan kadını bulmuşlar. Adı Kamuran Yüksel. Kadın gönderdiğimiz fotoğraftan kızı tesis etmiş. Adı Zahide Yüksel. Kadının kızıymış.
Tamam. Ne zaman geliyorlar peki?
Yola çıkmışlar. Sabaha karşı burada olurlar.
Oldu tamam. Hadi gidebilirsin sen.
Günde iki kere uçmak hiç iyi gelmedi bana. Başım çatlıyor.
Çay iste iki tane.
Çay mı?
Tabii her derde deva.
Bakıyorum bizim büroyu iyice benimsedin sen.
Al sen iste o zaman. Bu ne ya?
Sanırım yeni olay.
Biz nerede çalışacağız?
Selim'le ne derdin var senin?
Benim bir derdim yok. Onun benimle derdi var.
Vay. Başkomiserim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selim.
Bu ne? Nerede bizim panodaki fotoğraflar, dosyalar falan?
Ne?
Panoyu diyorum. Kaldırmışsın her şeyi.
Dosyaya koydum, ne var?
Niye?
Görmüyor musun ya? Yeni bir cinayet işlendi.
Bizimki neydi? Yangın tatbikatı mı?
Tamam yeter.
Hakikaten yeter ama ya, sana diyor.
Aslı sana diyor.
Yeter dedim. İkiniz de bu saçmalığa bir son verin artık. Anlaşıldı mı?
Tamam, baş üstüne.
Anladık, tamam.
Kurbanın kimliğini tespit ettik mi?
Ettik. Zahide Yüksel, 20 yaşında.
Elimizde şüpheli var mı?
Yok.
Tamam, Zahide'nin dosyası sende. Sen de nalbur canavarına bakıyorsun, tamam mı?
Nalburu canavarıymış.
Bir şey mi dedin Selim?
Yok demedim bir şey. İyi tamam madem öyle ben gideyim. Önce laboratuvara gidilecek, sonuçlar alınacak. Sonra otopsi. Sonra sabaha kadar mobese kayıtları falan filan. Yani bu gece bayağı işim var benim.
Tamam, otopsiye ben giderim. Sen diğerlerini hallet.
Anladığım kadarıyla önce tülbentle boğmaya çalışmışlar.
Becerememişler mi?
Hayır. Ölüm nedeni kafasına aldığı darbe. Sert bir cisimle vurulmuş. Odun ya da kereste olabilir diye düşünüyorum çünkü yaranın içinde kıymık kalmış. İncelenmesi için örnek alıp kriminal laboratuvarına gönderdim.
Kerestenin üzerinde DNA'ya rastlamadık. Adli tıptan gelen kıymık da ona ait değil.
Peki olay yerinden toplanan odunlar?
Daha çok uzun sürecek gibi görünüyor Selim.
Of ya Zeynep, hakikaten bak yani derhal bulmamız lazım şu suç aletini.
O kadar kolay mı Selim? Baksana laboratuvarı odunluğa döndü.
Tamam ya, tamam. Ya tülbent, ondan bir şey çıktı mı?
Maalesef. Üzerinde sadece maktulün DNA'sı var.
Kanında herhangi bir uyuşturucu maddeye ya da alkole de rastlamadım. Ölüm saati ise gece 10-12 arası.
Ya boğuşma izi?
Yok, karşı koymamış. Bayıltılmış olabilir diyeceğim ama gereken bütün taramaları yaptık. Herhangi bir uyku hapı, eter ya da benzeri bir madde kullanılmamış.
Acaba tanıdığı biri miydi?
İşte buna cevap vermem imkansız.
Suç aletini yanında götürmüş olabilirler mi sizce?
Eğer öyleyse akıllı adammış.
Bir kişi değil, iki kişilermiş. Olay yerinde birkaç ayak izi var.
Yine de çocuklar aramaya devam etsinler. Ailesi geldi mi?
Sabah burada olacaklarmış.
E hadi gelmiyor musun?
Yok ya, ben Zeynep'in yanına uğrayacağım.
Niye? Ayça yüzünden mi?
Ha, kim? Yok, hayır. Hani şu diğer odunlardan bir şey çıktı mı falan diye bakayım dedim.
Selim.
Ya lütfen başkomiserim ya. Yani üstüme gelmeyin, ben gideyim. Siz bakın işinize.
İyi peki.
Başka pano yoktu. Ben de camları kullanayım dedim. Kızdın mı?
Ne söylememi bekliyorsun?
Boş ver. Önemli olan katili yakalamamız demeni.
Önemli olan katili yakalamamız. Ama boş ver diyemeyeceğim çünkü böyle kendi bildiğini okuman hiç hoşuma gitmiyor.
Sen de diğer erkekler gibi kontrol hep sende olsun istiyorsun.
Sen bunu oyun falan mı zannediyorsun?
Oyun mu? Sen benim aylardır neler çektiğimi biliyor musun? Kadına, zavallı kızına hiçbir anlamı olmadan üzülmeyin demenin ne demek olduğunu. Bu herif İzmir'de tam 4 kişiyi öldürdü. Hepsi evliydi. Hepsi çocukluydu. Bu herif yakalanmadan bana uyku falan yok.
Göreceksin bak, şak diye yakalayacağım o Zahide'nin katilini. O da daha aylarca koşturacak o nalbur canavarının peşinden. Salak.
Çok ayıp Selim'ciğim, çok ayıp.
Ya niye hep benim yaptıklarım ayıp oluyor da kimse ona bir şey söylemiyor ya?
Çünkü o misafir Selim'ciğim.
Ya yemişim onun misafirliğini ya. Tutturmuş bir nalbur canavarı diye. Yapıştı da gitmiyor Allah kahretsin. Becerebilseydi zaten şimdiye kadar yakalardı o canavarı o. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aklı sıra başkomisere yakalatacak o katili. Sonra İzmir'de gidip prim yapacak.
Sence Durmuş kim? Katil olabilir mi?
Bilmiyorum, bir yakını ya da akrabası olabilir.
Peki 23 Mart 2009?
Katili harekete geçirecek bir şey olması lazım. Belli ki travmatik bir şey. Boşanma, ölüm ya da ne bileyim. Belki hapse girdiği tarih bile olabilir. Belki de bir nalbur yüzünden haksız yere hapis yattı.
Bak bu hiç aklıma gelmedi.
Benim kafama ne takılıyor biliyor musun?
Sevgi mi?
Evet. Neden sevgi?
Belki de çocuğunun başına bir şey geldi.
Her ne olduysa kontrolden çıktığı kesin.